Evet. Herkese merhaba benim güzel ailem. Ay bir tuhafıma gitti. Bayağıdır böyle kamerayı alıp e, vlog çekmeye başlamamıştım. E, zaten bir video paylaştım. Durumu biliyorsunuz. Ama artık dedim bir yerden başlamalıyım, devam etmeliyim. E, çünkü hayat e, sınavlarla dolu, imtihanlarla dolu. Bir yerden de devam ediyor. Balkona çıktım şimdi, annemlerdeyim. E, artık bir yerden e, tutmalıyız. Olumlu düşüneceğiz, olumlu olsun. Ki e, ailemize, insanlara faydamız dokunsun. Şimdi ben ne yapacağım? Artık e, bu konuyu bir tarafa bırakıyorum. Zaten bilenler biliyor. E, bugün ne yaptık? Biz aslında belirli bir süredir e, araba arayışındayız. E, Murat işi yüzünden izin alamadığı için beni gönderdi arabayı almaya. Ekspere falan soktuk. Sıkıntı yaşadık. Bayağı bir uğraştık. Artık sinirlerim bozuldu ve sinirden gülmeye başladım. E, bu sırada da e, Yağız Ömer annemdeydi. Ve Yağız Ömer grip oldu. İlk gribini oldu çocuğum. Ee, yaşı ona grip getirdi ve bir yaşına girdi. Önümüzdeki günlerde ona doğum günü yapmayı düşünüyorum. Evet ama bugün ee, şimdi grip olduğu için daha iyi. Dün biraz ağırdı. Yani sürekli burnu akıyor. Şapır şapır. Paytak paytak diye yürüyor. Çok güzel, çok tatlı. Ee, rüzgardan saçımız başımız dağılsa da. Niye bugün benim şalım kötü duruyor? Düzeltmem gerekiyor demek ki. Teyzemi bıraktım köprüden o evine. Ben minibüse gidiyorum. Nerede kalmıştık biz? Sanki burada bir değişiklik var. Öyle. Görüşürüz. Vlog çekmeye başladım.
Hi.
Ve Merve'nin yanına geldim tabii ki de.
Merhaba. Ama insan haber verirdi.
Ne gibi?
Ya başka zaman iki saat geç çıksam ne yapacak?
Ama anneme sordum kaçta çıktığını.
Bilmiyorduk ki.
Yasemin'i de gördüm. Malaya çıkmış.
Hmm.
Hmm. Özledin mi?
Özledim.
Şalım malım dağılmış. Bayağıdır böyle pek dışarı çıkmadığım için.
Özledim. Habersiz olunca şaşırdım.
Hı.
İnanmadım hatta. Bir beni kekliyorsun sandım.
Gel şu tarafıma gel. Soluma.
Öyle yani. Size, az önce dedim ki bizimkilere ben gidiyorum ama her an geri dönebilirim.
Ha oraya mı gideceğiz?
Ya istiyor, ne yapmak istiyorsun yani?
Hemen eve gidelim falan diyormuş.
Hiç fark etmez.
Yiğit'i aslında ikna edebilmek zaten çok zor oldu. Yağız pat diye uyudu. Öyle. Ve zaten uykusuzum Yiğit Yağız'dan kaynaklı. Ne yapalım? Oraya mı gidelim?
Hadi gidelim.
Biri beni ar- <laughs> Saate bakıyorum.
Yasemin arıyor.
Çekerim şimdi, videoyu çekiyorum. Teşekkür ederim ısmarladığın için.
Bir de kalp koydular, onu da göstersin.
Evet.
<laughs> Yeni bir tadım.
Yeni içecek.
Ee, Merve'nin arkadaşı bunu bana resmen pazarda bunu içmelisin dedi. Bu da tadımlık yeni çıkmış. Ee, neydi Merve bunun adı?
Pumpkin Spice Latte. Bu da e,
Yani e, içinde bal kabağı var.
tarçın.
Tarçın var ve kokusu Yağız Ömer'e hazırladığım bal kabağı haşlaması gibi bir şey yani.
Dönemsel kahve.
Ama bu çok sevdim.
Ve bu sonbahar ayı içecekleri yani iki ay kadar kalıp iki buçuk yani iki üç ay kadar kalıp bitiyor. Teşekkürler. Dönemsel yani. Bu da Salted Maple Caramel Latte. Bu gerçekten ee, hafif tatlı kahve sevenlerin favorisi olabilir. Ben beğendim ama soğuğu güzel değil bana göre.
Ben
Cidden ee, aynı kahve sıcak ve soğukta çok farklı tatlar da oluyor.
bence de. Hadi deneyelim. Şimdi ben bunu deniyorum, kokusu. İnanın ya Allah'ım affet beni ama bu nasıl bir koku ya? Tövbe estağfurullah.
Ben, ben de onun, onda tadına baktım zaten.
Aşırı şekerli.
Seven çok seviyor biliyor musun onu?
Aşırı şekerli.
Sevmeyen de hiç sevmiyor.
E, bana fazla şeker ama tadı çok kötü değil.
Ben sevmedim.
Ama kokusundan eliyor biliyor musun?
Çok yoğun.
Ama bunu beğendim. Bana afiyet olsun. Bu çok güzelmiş ya. Kaç kalori?
Bilmiyorum ayol. Bu açık akçaağaç şurubuyla yapılıyor.
Ama daha az şekerli.
Akçaağaç şurubuyla yapılıyor.
Daha az şekerli olabilirmiş.
Şu da bal kabağıyla.
Evet. Evet artık ee, Yiğit Asaf'a bir şey almadan.
Hayır, Toys hani insan giyim mağazasına girer, işte ne bileyim
<laughs> Böyle ben böyle oyuncak almaya bayılıyorum.
Watsons'a girer,
Yani çok pahalı olmasa hep şunlardan alırım vallahi.
Boyner'e girer. Biz Toys Shop.
Evet ve bu hep birlikte e, oynayabileceğimiz bir oyun.
Armağan pardon.
Eve gidince oynayalım.
Ben hani hadi git Asaf'a hediye alalım.
Hadi hadi. Kendime değil hep Yiğit Asaf'a. Kendime o parayı bir şey alsam ciğerim acır.
Ben de almıyorum ki. Ay o kadar da. Hadi Yağız Ömer'e de bir şey alalım.
Thomas'ı düşürdüm. Vallahi Yiğit seni çok seviyorum oğlum. Aa, size bir de bir şey anlatacağım. İnşallah o sor bir sıkıntımız var çözülsün, onu size anlatacağım. Ee, teyzesinden e, Yiğit Asaf'a bir hediye. Ya ben çok seviyorum çocuklarım oyuncak almayı.
E ben de ayol.
<laughs> Mutlu etmeyi.
Bak kendime para harcamam giderim Yiğit Asaf'a. Bir şey mi gördüm? Mesela bir maktol yüz küsür liralık oyuncak gelmiş. Al. Toys Shop'a gir al.
Ama kendim. Şimdi e, Esva Kids'e girdim. Ama ben e, almayacağımı biliyorum. Çünkü fiyatlar çok çok absürt. Genelde indirimden almaya çalışıyorum ve dolaptan alıyorum. Yalan yok yani. Bakalım. Bir şoklar geçirelim yine. Ama belki uyguna bir şey bulursam indirimden alabilirim tabii. Açıkçası şu indirimli hali bile pahalı geliyor.
Bunlar, bunlar ne ki?
Ne ki?
Gerçekten indirim bunlar yani. Normal fiyatlarına görürsen anlarsın.
Ay bakın ne kadar güzel. Yürüyorum ama Merve de koştura koştura gitti. Geldik. Aa, bizi bekleyen biri var şurada. Bakın. Yavrum benim. Sürprizimiz var sana. Aa, Yağız'a bak, Yağız'a bak. Yağız da şurada. Allah'ım.
Sürpriz var, sürpriz. Ya.
Biraz önce ilanda bir araba gördüm Murat. yüz bin indirimli ve adam tokatçı çıktı. Şaşırdık yani.
Hani?
Evet, oynayalım. Ama bak yanlış yapıyorsun. Yeni bir günden herkese merhaba. Araba satışı alacağız. Aa, boş. Noter boş. Evet. Hemen. Çok heyecanlıyım. Şimdi girelim. Arabam var benim de. Bakın. Yiğit, Yiğit'in üzerine yaptık arabayı.
Hayırlı olsun. Senin üzerine olmuştur kesin.
Aha, benim üzerimde.
Senin araban mı var şimdi?
Murat yok zaten.
Gerçekten mi?
İnsan orada bir kıyak yapar. Benim artık arabam oldu diye.
Sana araba mı aldılar?
Evet, bugün bir kalktım, boğazım acıyor, karnım ağrıyor. Aa, ben size Yağız Ömer'i hiç göstermedim. Sümüklü. Sümüklü. Hasta mı oldun sen? Hasta mı oldun? Bize de bulaştırdın mı? Gel gel diyor ve artık o yürüyor. Oyuncaklara gidiyor. Aa, geri geri gidiyor. <laughs> Yağız Ömer. Evet, ben videoma evden devam ediyorum. Yağız Ömer uykusundan uyandı. Biz gribiz ailecek. Yiğit Asaf da öyle. Bakar mısınız şunların arasındaki bağ ya? Uyansın diye neler yapıyor. Ah, hayır hayır, çekmek yok. Çok çekerek seviyor. Hayır hayır. <laughs> Her neyse, biz hastayız. Ben o yüzden videoyu yarıda bıraktım. Şimdi size bu hastalık sürecimde neler yapıyorum onu anlatacağım.
Evet.
Evet. Ya aslında videonun başında o başladığım zamanlarda bir hafif kırgınlık vardı ama Yağız Ömer rahatsızdı. O bize geçirdi. Sonra ondan sonraki üçüncü günden sonra mahvolduk. Yiğit'e geçti. E, Yiğit'le ben toparlanıyor gibi oldum. Sonra tekrar tekrar tekrarladı, bizim baştan aşağı başladı. Yani baştan başladı gribimiz. Geçen gün hatta bir kalktım. Dün müydü? Dün bir kalktım böyle, <gasps> hani böyle nefes alamazsın, şuraların yanınız yanar ya, aynen o şekilde. Onu geçtim, bir karın ağrısı, mide bulantısı. En çok o beni zorladı. Evet anneciğim, anlatıyorum hastalığımızı bir tanem. E, hep sen bulaştırdın bize. Evet, hep sen bulaştırdın. Bakın göstereyim mi? Çok geveze. Evet, hep sen bulaştırdın. Değil mi?
Ya saçlarını kes, geçen hafta kestirecektim ama grip olduğu için kestirmedim. Erteledim. Zaten banyo yapması gerekiyor falan, su sıkacak, havalar böyle serin sıcak. İyice kötü olmasın diye erteledim. Herhalde bir biraz daha toparlansın, ikisinin de saçları kesilecek. O yüzden topluyorum, yoksa gözün içine giriyor. Nerede kalmıştım? Ondan sonra doktora gittim. Doktordaki salgın var. Muayene etti. Karın ağrısı beni mahvetti. Probiyotik aldım. İğne. Birazcık toparlandım gibi. Gribi artık geçiyorum. Grip normal bir şeymiş gibi <laughs> geliyor artık. İnşallah Yiğit Asaf da toparlanacak. Onun boğazları dün tekrar acımaya başladı işte, benimle aynı. Ama e, ben doğal tariflere geçtim. Annem bizi hep öyle, o şekilde iyileştirdi. Yani bitkisel yöntemlerle. Tabii ki de ilaç veriyorum ikisine, soğuk algınlığı şurubu, ama daha yani beş günden sonra daha ne kadar verebilirim ki? Yararından çok zarara dönüşmeye başlıyor. O yüzden doğal yöntemlerle takviye ede ede onları ilerliyorum. Tabii ki de çok kötü durumda olduğu sürece antibiyotiğe de başvuracağız. Ama öyle bir çok kötü bir durumda değiliz çok şükür. Soğanlı karanfil yapıyorum. Vikis'den yardımcı alıyorum. Nasıl yaptığımı anlatayım. Bir de ateş bu sefer olmadı ama ateş olduğu zaman ya da çok balgamı olduğu zaman sarımsağı eziyorum. Üzerine geçecek şekilde zeytinyağı. Geceleri yatmadan önce zeytin, o kalan, üzerinde kalan zeytinyağı dokunduruyorum. Beni al diye bu arada bağırıyor bu burada. Alayım gel. Gel alayım da beraber konuşalım. Heh. Üzerine geçecek şekilde zeytinyağı koyuyorum o sarımsağı ezdikten sonra. Bir iki saat bekliyor. Sarımsağa dokunmayacak şekilde pamuğa zeytinyağı batırıyorum. Ee, sarımsak çünkü tahriş edebiliyor bebeklerin ayaklarını, topuklarını. Sonra onu sürüyorum topuklarına ve bir pamuklu e, çorap geçiriyorum. üç saatte bir tekrarlamanız gerekiyor. Gerçekten ateşi düşürüyor. Tabii ki de çocuğunuzun e, havale geçmişi varsa e, şurupla desteklemeniz gerekiyor. Sadece bu yöntemle değil. Bir de doktorda danışmanız gerekiyor. Ben doktora danışarak yapıyorum bu yöntemleri de genel itibariyle. Ee, sonra balgamı kesinlikle attığına şahit oldum. Yiğit Asaf'ı onu yaparsam ateşle birlikte balgam kusuyor çocuk o zeytinyağdan sonra. Ama bu sefer e, o durumumuz çok şiddetli öksürüğümüz, balgamımız ya da ateşimiz olmadığından dolayı zeytinyağını yapmadım. Şimdi o tariflere geçelim. Daha sonra da videomu kapatayım. Herkese geçmiş olsun. Çünkü etrafımızdaki herkes hasta. Toparlanalım da birazcık sosyalleşelim. Mahvolduk evlerde. Değil mi? Hadi görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaki Yiğit'in çizgi film sesi. Ee, ilk olarak bununla başlıyorum. Ee, bunu gece yatmadan yapıyorum. Soğanı böyle ortadan ikiye kesiyorum, kabuğuyla birlikte kalsa önemli değil. Üzerine böyle karanfiller koyuyorum. Soğanın bu keskin kokusu ve antibiyotik özelliği var ya, zaten gözlerimize böyle hemen burnumuza açıyor. Ee, ve karanfilin de bu kokusu da burun açmada çok etkili. Biz sabaha kadar e, daha rahat geçiriyoruz. Yani gecemiz daha rahat geçiyor bu soğanlı karanfille. Ee, daha sonra yaptıklarımı göstereceğim. Evet, bildiğiniz böyle bir kaba. Ben bu Vicks'in bir çay kaşığından az, çok dolu dolu koymuyorum. Ee, bir çay kaşığı kadar koyuyorum. Ee, ve suyu koyuyorum şöyle. Su şimdi kaynatıyorum ben burada. Sonra bunu bulunduğumuz odaya koyuyorum. Bu bronşları açmaya yardımcı oluyor, böyle sinüsleri falan. Ve bu arada e, Murat da dün ateşlenme, ateş demeyeyim de böyle hafif vücut ısısı arttı ve o da aynı şikayetleri yaşamaya başladı. Onun e, boğazlarına sürüyorum yetişkinlerde. Çocuklara Vicks'i kesinlikle, yani hani e, yine bunların çocuk olanları var. Onları tavsiye ediliyor. E, ama ben Yiğit Asaf'a çok sinme bir şekilde, tabii ki de doktorunuza danışıyorsunuz bunları en öncelikle. Ama annem beni bunlarla e, iyileştiriyordu ve bunlarla biz büyüdük, iyileştik hep. E, şöyle ciğerlerimize gelecek şekilde çok az, böyle bocalamıyorsunuz çünkü çocuk yanar. Az bir şekilde sürüyorum. Üzerine de bat, e, havluyu ben ısıtıyorum. Havluyu da koyuyorum şöyle ciğerini. Gece bir terliyor. Sabaha daha iyi bir şekilde kalkıyor. Dün Murat'a da boğazlarına şuralarına sürdüm. Böyle yine çok sürmüyorum ki yanmasın. Zaten kendime de sürdüm. Buralar hemen böyle terlemeye başlıyor. Evet, o terle birlikte atıyoruz. Dünden kalmam benim şurada bir soğanım var. Onu da size göstereyim. Şöyle soğanı ben rendeliyorum. Suyunu sıkıyorum. Ee, aynı ölçüde bir çay kaşığı soğan suyu, bir çay kaşığı e, bal, bir de limonu sıkıyorum annem, bir çay kaşığı limon. Onlar boğaza en iyi gelen yöntemlerden. Balın böyle antibiyotik özelliği varmış galiba. Antibiyotik mi? Yanlış, protein var içerisinde. Ama yanlış söylüyor olabilirim. O da boğaza çok iyi geliyor. Aynı şekilde nane limon. Ee, içerisine balı koyarken o nane limonun içerisine bal koydum ama e, balı e, o güzel iyileştirici özelliğini kaybetmemesi için biraz ılıması gerekiyormuş sıcaklık. Çok kaynar sıcaklıkta o iyileştirici özelliği kalmıyormuş. Öyle koydum. E, bal, nane, limon, kekik, e, nane limonu kekikle birlikte yaptım. Yani bildiğiniz doğal yöntemlerin hepsinden faydalandım.
Ee, özellikle Murat e, ilaç kullanmayı sevmiyor. <laughs> Kullanamıyor daha doğrusu. Onu o şekilde atlatacağız inşallah. Tabii ki de kötü olduğu durumlarda yani baktık iyileşmiyoruz, fayda sağlamıyoruz. Hemen doktordan takviye alıyoruz. Yağız Ömer ama kullandım soğuk algınlığı ilacı. Yiğit Azal'da da kullandım. Ama ben emzirdiğim için son raddede kullanıyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu süreçte en önemli şeyin sağlık olduğunu tekrardan anladım yani. Allah kimseyi sağlıkla imtihan etmesin. Ve aşabileceğimiz imtihanlar versin. E, en kötü sağlık durumumuz da böyle olsun diyorum. Hoşça kalın. Beni takipte kalın. İyi günler.